Kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim, Alev'le Mutfak Aşkına kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de sizler için tart pasta tarifi hazırladım. Yapımı hem çok basit hem de gerçekten çok lezzetli bir tarif. Hiç zaman kaybetmeden hemen tarifime geçiyorum. Hepinize keyifli seyirler diliyorum. Kekimi hazırlamadan önce kalıbımı güzelce yağlıyorum. Bir tatlı kaşığı tereyağını kalıba aldıktan sonra fırça yardımıyla her yerine bolca sürüyorum. Yağladığım kalıbı şimdi kenara alıyorum ve hemen kekimi çırpmaya başlıyorum. Bunun için çırpma kabına 1 çay bardağı toz şeker ve 2 adet oda sıcaklığındaki yumurtayı alıyorum. Mikserin yüksek devrinde yaklaşık 3 dakika boyunca pürüzsüz bir kıvam elde edinceye kadar çırpıyorum. Bir diğer taraftan da fırınımı 180 derece altı üst fanları açarak ısıtıyorum. Kekimi hazırladıktan sonra sıcak fırına koyarak pişireceğim. Keki yaparken kullandığımız tüm malzemelerin oda sıcaklığında olması çok önemli. Böylelikle kekimiz güzelce kabaracak ve piştikten sonra sönmeyecek. Yumurta ve şekeri iyice çırparak köpürttükten sonra içerisine 1 çay bardağı sıvı yağ ve 1 çay bardağı süt ekliyorum. Bu arada tarifimde kullandığım çay bardağı ölçüsü 125 ml. Sıvı malzemeleri ekledikten sonra şöyle bir karıştırıyorum. Daha sonra kuru malzemelerimi eleyerek ekliyorum. Tarifim için 1,5 su bardağı un kullandım. Unun tamamını eleyerek karışıma ekledikten sonra 1 paket kabartma tozu ve 1 paket vanilyayı da aynı şekilde eliyorum. Kekim için gerekli bütün malzemeleri çırpma kabına koydum. Şimdi güzelce çırpıyorum. Tarifimde kullandığım tüm malzemeleri videomun açıklama bölümüne ölçüleriyle birlikte ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Mikserle şöyle bir karıştırdıktan sonra şimdi spatula ile çırpma kabının kenarlarını iyice sıyırıyorum. Aşağıdan yukarıya homojen bir karışım elde edinceye kadar karıştırıyorum. Akışkan güzel bir kıvam elde ediyoruz. Hazırladığım kek harcını yağladığım kalıba aktarıyorum.
Her yerini düzelterek eşitledim. Kalıbı tezgaha birkaç kez vuruyorum. Ve de hazırladığım kalıbı önceden ısıttığım 180 derecelik altı üst fanlara koyarak pişiriyorum. 25 dakikanın sonunda pişen kekimi fırından çıkarttım. Bir 5 dakika ilk sıcaklığının gitmesini bekliyorum. Kekimin ilk sıcaklığı gitti. Hemen servis tabağına ters çeviriyorum. Kekim güzelce soğurken diğer taraftan üzerine dökeceğim sosumu hazırlıyorum. Tarifim için 200 gram dondurulmuş çilek kullanıyorum. Sos tencereme aldıktan sonra 1 çay bardağı toz şeker ve yarım çay bardağı su ekliyorum. Şöyle bir karıştırdıktan sonra kapağını kapatıyorum ve yüksek ateşte kaynamaya bırakıyorum. Sosum yavaş yavaş kaynamaya başladı. Çilekler iyice pişip eriyinceye kadar kaynatma işlemine devam ediyorum. Daha sonra ezeceğim. Çilekler güzelce yumuşadı ve pişti. Şimdi eziyorum. Tamamını ezerek hazırladım. Güzelce karıştırdıktan sonra kaynamaya bırakıyorum. Sosuma kıvam vermek için nişastalı su hazırlıyorum. Bunun için 1 yemek kaşığı silme nişasta ve yarım çay bardağına yakın soğuk su kullanıyorum. Bu iki malzemeyi güzelce çırptıktan sonra çilekli sosun içerisine aktarıyorum. Nişastalı suyu karışıma ekledim ve güzelce karıştırarak kıvam almasını sağlıyorum. Sosum kıvamını aldı ve artık hazır. Pişen sosumu hemen ocaktan alır almaz soğuyan kekin üzerine aktarıyorum. Sosun tamamını kekin içerisine döktüm ve güzelce yayıyorum. Daha sonra kekimi soğumaya bırakıyorum. Üzerini süslemek için bir paket toz krem şanti ve 1 çay bardağı soğuk süt kullanıyorum. Bu iki malzemeyi katılaşıp kıvam alıncaya kadar mikserin yüksek devrinde çırpıyorum.
Güzelce çırparak krem şantimi de artık hazırladım. Şimdi krem şantimi sıkma torbasına koyuyorum. Sıkma torbasının ucuna yıldız duyu taktım. Tabii bu süre zarfında pastam güzelce soğudu. Şimdi süslemek için üzerine krem şanti sıkacağım. Gördüğünüz gibi tarifimizin yapımı çok basit. Videomun başında zaten bunu belirttim. Özellikle yaz aylarında bu tür fresh pastaları çok seviyorum. Sizlerin de bu tarifimi mutlaka denemesini istiyorum. Krem şantinin tamamını pastanın üzerine sıkıyorum. Ortasına çok hafif bir boşluk bırakacağım. En son toz fıstık koyacağım. Krem şantiyi sıktıktan sonra pastayı servis edebilirsiniz. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bugün yine çok güzel bir pasta tarifimin sonuna geldim. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, hala kanalıma abone değilseniz bana destek olmak için abone olmayı ve yeni videolarımdan anında haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. O değerli ve güzel yorumlarınızı her zaman bekliyorum. Videolarımı görmesini istediğiniz arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz. Tarifimi yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Bir sonraki tarifimde görüşmek ümidiyle kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.